Hi Çokman, bugün sizlerle beraber merdivenimizle, aha burada duran böyle merdivenimizle alıp şuradaki koskoca dağın üstüne çıkmaya çalışıyoruz. Şimdi arkadaşlar lütfen kanalıma abone olup like atarsanız, bir de üstüne üstlük bildirimleri açarsanız sevinirim. Aha. Arkadaşlar, Ananas Sonic denilen biri var. Hadi ben çıkalım buradan. Pick up. Arkadaşlar bazı oyunlar var. Alamıyorsun hani merdivenin yere düştükten sonra alamıyorsun ama bu oyunda paralı bir şekilde alabiliyorsunuz. Mesela böyle çıkalım. Ya bana da açsaydınız ya. Çıkalım çıkalım çıkalım. Pick up later. Ay, later mı dedim. Ah! Vay bitches. Arkadaşlar. Ah! Kaçma. Hayat kötü evlat. Neyse arkadaşlar ben bir lobiye teleportlanayım. Arkadaşlar burada ödüller de var. Günlük ödül. 100 dolar aldık. 100 dolar. Bakayım. Aha. Lobiye dönmek hızlıymış. Güzel. Hem lobiye dönünce hem bedavadan şey yapıyoruz. Lan ne yaptınız buraya? Buradan çıkar mıyım? Çıktım. Oo güzel güzel. Şuraya koyalım. Pick up ladder. Ladder'dan merdiven demek arkadaşlar. Bakalım bugün Allah izin verirse şu an videoda inşallah yüksek yerlere çıkmaya çalışacağım. Şunu şuraya koy. Pick up ladder. Ah be abi. Ben burada mı düşmüştü benimki? Ya. Zor denied. Neyse biz 2 dolara alalım yine. Ya! Arkadaşlar kendim de yere düştüm. Ben böyle bir şey görmedim ya. Aa bedava sandık varmış. Bir tane 5 dolar aldık. İyi de. 29 dakika sonra yenilenecekmiş arkadaşlar. Buraya yeni çıkalım. Pick up ladder. Şuraya. Aha. Çıktık aldık. Aa burada biri. Ay! Biri bedava yapmış diyecektim ya. Pick up ladder. Ya buradan biriniz atın. Gel atın. Atın atın. Vallahi ben atamıyorum. Ben kolsuzum herhalde burada. Ya nasıl yapıyorsun? Ne yapıyorsun abi? Dayı sen ne yapıyorsun? At. At.
Onu adam adam erkek be. Yemin ederim erkek. Basıyorum ben buna. Aha, benimki oldu. Pick up ladder. Yukarı çıkalım. Oo, hemen buraya bir tane koyalım. Çık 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 çık. Pick up ladder. Ya kendim yere düştüm ya. Kendim yere düştüm ya. Demek ki neymiş, diğerlerine yardım edecekmişiz. Try code. Kod mu veriyor burada? Kod var mı oyunda? Evet. Ido Big Ladder. Ido Big Ladder. Ne veriyor? Acaba yanlış mı yazdım? Belki bunu koyacağız. Bir dakika. I Do Big Ladders. Ha, Ladders. Ido Big Ladders. Daha demin S koymayı unutmuşum. Aha, oldu. Oha, 1 milyar para verdi la. Bir sürü para verdi arkadaşlar. Bir dakika. <gasps> La benimki nerede? Ha, benimki buradaymış. Tamam. Dedim acaba nereye attım? Hemen buraya çıkalım. Çık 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 çık. Alalım. Alamıyorum. Pick up ladder. Nissan Qashqai. Aa, düşme. Arkadaşlar, bir de merdiven düşerken çok dramatik düşüyor. Sanki diyor ki olamaz. Hayır, düşüyorum, lanet olasıca. Böyle düşüyor. Hayır hayır. Tut, pick up ladder. Oh, tamam. Aha. Aha. Hayır ya. Abi bana da yardım et. Abi ben de çıkayım, ben de çıkayım. Beynine. İşte insanlık böyledir evlat. Birine yardım et dediğinde yardım etmeyip kafana vurarlar. Ya da yere düşersen kaldırmazlar evlat. Aa, biri koymuş buraya. Ya buraya mı gidecektik acaba? Aşağıda bir yerler mi var? Ana, biz aşağı mı atlayacağız? Bir dakika. Bir dakika ya. En son bunu yaptık. Şimdi aşağı atlayacağız herhalde, değil mi? Yok. Ha, yukarı çıkacağız. Tamam. Gitme. Pick up ladder, pick up ladder. Pick up ladder diyorum ya. Pick up ladder, pick up ladder, ladder, ladder. Aa, çıktım. Burası neresi? Danger, don't let it fall. Asla yani yere düşme diyor.
Düşmedin. Demek ki yaptık. Arkadaşlar, ooo, burada ne yapıyoruz? Aa, burada herhalde hep böyle ya. Değil mi? Az kalsın yere düşüyordu ha. Tam buradayken alalım pick up ladder'ımızı. Merdivenimizi alalım. Çık abi çık. Bu ne diyor? Congrats. Aa, checkpoint. Checkpoint'e gelmişiz. Yani ölünce burada doğacağız arkadaşlar. Yani yere atlayınca falan. Claim'e basınca ne oluyor? Oha, bayağı para verdi. Bu ne? Abi bana da ver, bırak. Var ya abi senin. Teşekkür ederim abim. Thank you abiciğim. Buraya çıkabiliyoruz. Beleş. Da. Buradan ne yapacağız? Şuraya gideceğiz büyük ihtimal. Abi gel sen de. Lan. Oha. Abi bir anda yok oldu. <gasps> Gitme. Kucuk. Aldık. Arkadaşlar merdivenle. Oha, burası nere? Çok güzel bir yere gözüküyor. Aha. Geldik benim zorlanı. Üzgünüm. Seni alamıyorum. Seni başkasıyla değiş tokuş yapacağım. Bu üzücü lan. Daha demin ki abim bu? Yo değil. Bir dakika. Hafif şuradan. Aa! Bruh. Bruh. Arkadaşlar geçirin. Aha. Aha. Hey, bize ne yapıyor lan? Ah! Az kalsın yere düşüyordum eşkitim. Arkadaşlar biraz yardım etseniz. Geçtim. Vallahi geçtim. Thank you abiciğim. Ya ben malım. Ben cidden malım ya. Bazen diyorum ki ben niye bu kadar malım? Ya ben niye bu kadar malım? Dediğim gibi bazen kendime malım diyorum.
Çıktık, aldık. İnşallah düzgün gideriz. Bizim para biraz gidiyor gibi. Düşme. Tuttum. Tuttum. Bu son şansımız. Ne yapacağız acaba? Arkadaşlar gelin buraya. Tünel çalışmaları. Evlat ben yere... Ana! Chest, sandık var, sandık var. Koş ona. Bana ne? Kalk. Ayağa kalksana, mal karakterim benim. Oha, 150 dolar verdi. Yine alabiliyor mu? Ya 29 dakika ne? Acaba buradan çıkar mıyım be? Deneyelim. Da nasıl deneyeceğiz ki? Aa, bunların içinden geçtim de biz şu an nereye gidiyoruz ayıptır söylemesi. Küçücük fare gibi bir yerlere girdim. Ananı. Aha. Bir sandık var herhalde burada. Mor bir sandık gördüm arkadaşlar. Cidden bu arada mor bir sandık gördüm. Hayat kötü evlat. Neyse arkadaşlar biz buraya çıkamıyoruz. Belki sandıktan yardım alabiliriz. O da. Biz aynı yerimize yine teleportlanalım. Aha. Abiciğim yardım edin diyorum. Siz bana diyorsunuz now now. <clears throat> Niye kimse yardım etmiyor ya? Adamlar daha kendileri çıkmadan atıyor. Budur, bana da bırak. Supergirl, Supergirl, Supergirl. Evet gidiyoruz. Şu an nereye gidiyoruz? Aha geldik. Benim mekana geldik. At abim. At abim. Aa! Herkes öldürür sevdiğini evlat. Dayı ne diyorsun? Arkadaşlar ben bu server'ın neyse. Hazır ben de bunlarla uğraşırken siz de bir güzelim parmağcığınızı bir like ve bir abone tuşuna bassanız sevinirim. 5 saniyenizi almaz. Aha. Aha. Aha geldik.
Önümde bir noob intihar mı etti? Dayı sen niye intihar ediyorsun? Super girl, super girl. Bakayım buradan böyle gider mi? Bence biraz arkadan gider. Gider. At abim. Ne yapalım? Siz ne dersiniz? Valla ben işte öyle gidiyorum. Geziyorum, geliyorum. 300 kere aynı yere yapıyorum. Arkadaşlar sen miydin lan bana ikide bir üstümden şey atan? Merdiven. Bak bak. Ben nasıl ona yardım ediyordum. O bana nasıl yardım etmiyor işte. İşte arkadaşlar böyle şey neyse. Şefersiz yani şoförsüz arkadaşlar edinmeyin. Bana ne, ben atmayacağım. At, atabiliyorsan at, atabiliyorsan. At. Hı. Aynen. <gasps> Lan nasıl geçtim bitches? Bir dakika. <gasps> Lan ben yapmıştım. Aha. Kanka. Senin var ya beynini. Ben yine yerime ışınlanıyorum. Ya bıktık ya. Arkadaşlar. Ben bir buraya geçeyim geleyim. Çünkü ben ya da bunu yaparsam video 120 milyar dakika olur. Bay bay. Bunu yaptıktan sonra görüşürüz. Ah. Arkadaşlar şu an çok yoruldum. Yani yoruldum derken kendimi zar zor buraya getirdim. Şu an checkpoint görebiliyorum ama şunu yapmam lazım. Yaparsam gerisi kolay. Aha. Hadi bismillah. Hadi bismillah. Hadi. Aha. Gidiyoruz. Aha şurası biraz zor. Hafif. Al. Aha geldik mi? Son bir şey kaldı arkadaşlar checkpoint'e gelmemize. Geldik. Oh. Çok şükür Allah'ım geldik arkadaşlar. Checkpoint'imiz burada. Alalım. Kaç milyar para verecek acaba?
Bütün paramız buradan geldi arkadaşlar. Bu arada bir şey fark ettim arkadaşlar. Mesela merdiveni koyuyoruz. Oyunun ilk başında 2 dolar falandı. 2 veya 3 dolardı. Bir merdiveni hani geri satın almak. Oyun ne kadar yükseğe çıkarsak herhalde o kadar fazla parayı verir, yani şey yapıyor. Ve checkpointlerde de o kadar fazla para veriyor. Hadi gittik. Arkadaşlar bu arada benim bulunduğum server çok yani bitches. Bir tane Türk biri. Karan Atasever. Sağ ol kardeşim benim. Buradan geçer miyiz ya? Geçmeyiz, geçemeyiz, geçemeyiz. Ben biliyorum. Biraz şuradan. Dayı. Dayı ne diyorsun? Pick up ladder. Pick up ladder. Pick up ladder. Ben böyle hayatın... Ah be abi. Çıkar mıyız? Çıkamayız. Biz bence ışınlanalım yine. Hı. Evet, ışınlanıyoruz arkadaşlar. Aha. Arkadaşlar ben bu arada cidden hile yapmadım. Hile nasıl yapayım ki? Ondan sonra işte arkadaşlar bu arada bazı yerler var. Mesela benim en gıcık olduğum yer böyle bunları atıp tutturamadığımız. Mesela bunlar gorip ya. Ay gorip dedim, tövbe estağfurullah. Goril diyecektim yangında yani. Garip arkadaşlar. Şimdi daha deminki takıldığımız yere geldik. Çuklutlu sütümüzü içelim. Beraber gidelim. Arkadaşlar şimdi size şarkımı söylüyorum. Okul boş. Bir dakika. Hayat boş. Eğlence coş. Okula geç kalınca coş coş. Ay okula geç kalınca koş koş. Dersler bomboş. Raflar bomboş. Ekonomi coş coş. Neyse en azından buraya geldik. Buradan nereye gideceğiz? Buraya mı gideceğiz? Bir dakika. Evet. Bana ihanet eden bir merdivenim var arkadaşlar. Bana ihanet ediyor.
Ah be, hayat kötü arkadaşlar. Çıkıyorum önce o kadar. Ondan sonra merdivenim bana ihanet ediyor. Siz olun. Merdivenlere karşı bir his beslemeyin. Çünkü merdivenler ihanet eder. Merdiven. Ah be merdiven. Arkadaşlar bu arada telefondan oynanınca biraz zor oluyor. Kaan Atasever. Atasever diye bir kardeşlerimle bir şey yok muydu? Soyadı Atasever miydi, ismi miydi? Yanında da tablo var arkadaşlar. Ama kendimi göremiyorum. Böyle garip bir şey. <clears throat> Aha. Aldım. Aha. Aha. Aa, burada kaldık. Hey! Arkadaşlar. 131. yere gelince kalacağız. IQ. Hadi yapacaksın. Yapacağız onu. Becerici onu. Aha. Geldik. Arkadaşlar. Bizim biraz paramız gitti ya. Biz biraz fakir kaldık. Bir dakika. Oyunun başına mı geldim? Bir dakika, checkpoint mi var mı? Ciddi misin? <clears throat> Neyse, 113'ün tersi 311, öyle kalalım. Arkadaşlar bugünlük videomuz buraya kadar olsun. Lütfen kanalıma abone olup like atmayı, bir de üstüne üstlük bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Sizi seviyorum. Hoşça kalın.